Evet sevgili seyircilerimiz, biraz önce anonsumuzu yaptık. Programın ilk bölümünde beyefendiler bizi pür dikkat dinlediler ama lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Her ne kadar kadınlara has bir şeymiş gibi düşünülse de kısırlık aslında değil, değil mi hocam? Bunu her programda konuşuyoruz.
Tabii ki değil. Evet.
Doçent Doktor Birgül Gürbüz stüdyomuzda, Kadın hastalıkları ve Doğum Uzmanı, Tüp Bebek Merkez Direktörü. Hocam bugün uzun uzun konuşacağız. Sevgili izleyicilerimizi ekran başına davet ettik ee, ve bir kez daha sormak istiyoruz. Kısırlık sadece kadına yönelik bir hastalık mıdır daha doğrusu?
Ve hastalık olarak görmemek lazım. Tabii bazı hastalıklar kısırlığa sebep olabiliyorlar ama hastalık olarak görmüyoruz. Ee, yani çözümlenmesi gereken bir sorun olarak görüyoruz kısırlığı. Tabii ki sadece kadına ait değil, çiftlerin sorunu olarak görüyoruz çözümlenmesi gereken ve e, çiftleri beraber tedaviye alıyoruz. Araştırmaya ve tedaviye alıyoruz. Zaten sebeplerin hemen hemen yarısı erkeğe aittir, yarısı da kadına aittir. Yani ortalama kabaca bir oran verirsek onun için olayı birlikte sahiplenmeleri lazım.
Hocamız Doçent Doktor Birgül Gürbüz stüdyomuzda. Sizler ekran başındasınız. Evlat sahibi e, olmak isteyen çiftleri ekran başına davet ettik. Hemen soralım. Hocam kısırlık nedir? Kısırlıktaki e, tedavi yöntemleri nelerdir?
Şimdi kısırlık kabaca e, bir çiftin bir yıllık evli olmasına rağmen, bir yıldır beraber olmasına rağmen, e, korunmamaya da rağmen herhangi bir gebelik elde edilmemesi bir yılın sonunda. Bu tabii e, kesin bir tanımlama değil ama biz bu durumdaki çiftleri incelemeye alıyoruz. Yani kısır kabul edip incelemeye alıyoruz. Ama inceleme sonrasında çıkan e, yöntemlere göre, e, sorunlara göre e, yeni yöntemlerle tedavileri gerçekleştiriyoruz. Ama kısaca bir yıl çocuk sahibi olunmadıysa bir hekimden o çift yardım almalıdır.
Mutlaka beraberce el ele verip bir hekime gitmeliler.
Beraberce el ele verip evet gitmeliler.
Biz geçen programda da sorduk e, Birgül hocamıza. Her kadın doğum uzmanı e, bu kısırlık tedavisiyle ilgilenebilir mi hocam?
Şimdi e, ilk başlangıçlarıyla araştırma safhasında tabii ilgilenebilir. E, eğitimler esnasında e, bilgi sahibi oluyorlar ama tüp bebek olayına girildiği zaman e, her kadın doğum uzmanının yetkisinde değil. Çünkü kadın doğum uzmanlığı dışında e, ayrıca bir e, uzmanlık gerektiriyor ve bunun ayrı bir eğitim programı var. O eğitim programına katılması ve e, sertifika sahibi olması gerekmekte. Bakanlık tarafından düzenlenen sertifikaya sahip olması gerekmekte ve zaten belli merkezlerde uygulanıyor e, bu tedavi, tüp bebek tedavisi. O merkezlerin çalışan e, uzman hekim olarak bu tedaviyi uygulayabilir.
Evet arkadaşlar hemen tüp bebek tedavisini başlattılar hocam. <laughs> Daha biz tüp bebek dedik, tüp bebek tedavi şekli e, ekranlara taşındı.
<laughs> Peki.
Birazdan konuşacağız tüp bebek e, tedavisi nasıl yapılıyor, kimlere yapılıyor, tüp bebek tedavisi yaparken nelere dikkat etmeliyiz, e, tedavideki başarıyı arttıracak faktörler neler bahsedeceğiz ama Bu kısırlık e, tedavisinde hocam bazı tüp bebeğe gelmeden önce bazı yöntemler kulağımıza çalınıyor. Mesela aşılama. Bununla birlikte bir mikro enjeksiyon.
Evet.
Nedir mesela mikro enjeksiyon sistemi?
Şimdi e, demin aslında gösterilen e, mikroenjeksiyonu gösteriyordu görüntümüz.
Öyle mi? Hemen e, Okan'dan rica edelim.
Evet, isterseniz alalım, önce onun üzerinden anlatayım.
Biraz bu mu hocam?
Ee, evet, burada şimdi e, demin alınan ilk görüntüdeki spermdir. Bu gösterilen yuvarlak da e, bizim yumurta hücremiz. Ve tekrar alacak oradan bir sperm, o cam pipetin içine çekilir. E, üst kısmını göstermiyor nasıl aspire edildiğini. Aspire edilir, çekilir ve e, demin gösterilen yuvarlak hücre ki en büyük hücremizdir o. Vücudun en büyük hücresi yumurta hücresidir. E, onun içine enjekte edilir. Tek bir sperm, tek bir yumurtanın içine enjekte edilir. Burada spermin seçilme e, yöntemine geçti şu anda. Tüpün içinden seçme yöntemine geçti. Ve biz laboratuvarımızda bu cihazların içinde çalışırız. Hiçbir zaman açık havada, açık ortamda çalışmayız. Yani vücut içinde olan, bunlar da spermleri gösteriyor şu anda. Küçük o kuyruklu e, hayvancıklar, organ değil tabii, canlı. E, Burada tekrar yan yana konulmasını gösteriyor. Bakın ortadaki yumurtadır, kenarındaki minik minik olanlar da spermdir. Eğer bunu e, spermleri yumurtanın etrafına deminki gibi bırakır da e, spermin yumurtayı delmesini beklerseniz bu klasik tüp bebektir. Yani ilk uygulanan tüp bebek yöntemidir. İlk önceleri böyle yapılıyordu. Yumurta hücresini görüyoruz tekrar. Ama daha sonra dölleyemediğini gördüğümüz vakalarda bu işlemi yapmaya başladık. Bakın yumurta sol tarafta tutuluyor.
Şu yuvarlak olan yumurta mı hocam?
Yuvarlak olan yumurta. İçine spermi e, dahil etti iğneyle. Şu ortadaki minicik şey de spermdir bakın.
Hı hı.
Spermi yumurtanın içine enjekte ettik. Yani e, demin söylediğimde kenarına koyduğumuz zaman her zaman spermler yumurta zarını da delerek içeri giremiyorlardı.
Hı hı.
Ve özellikle ciddi erkek e, sorunu olan hastalarımızda faydalı olamıyorduk biz tüp bebek yönteminde. Daha sonra bu yöntem geliştirildi. doksan ikiden sonra, bin dokuz yüz doksan ikiden sonra.
Ciddi erkek sorunu olan hastalarımız derken hocam erkekte spermin olmayışından bahsediyoruz.
Olmayışı, çok az bir iki tane olması, hareketsiz olması, e, şekil bozukluğu olması vesaire vesaire. Hani çok ağır erkek sayıda, sadece sayıdaki azlık değil ama ciddi erkek sorunu olan hastalarda bu yöntem e, başarıyı getirdi.
Bu anlattığımız mikro enjeksiyon.
Bu mikroenjeksiyondu. Demin hani yan yana koyularak yapılan işlem tüp bebek kabaca. Bu anlattığım mikroenjeksiyon şu anda en ileri teknik budur. E, mikroenjeksiyon tekniğidir.
Bir de bir aşılama var hocam. O nedir?
Aşılama çok daha basit bir yöntem. Aşılamada e, böyle kadının yumurtasını biz vücut dışına almıyoruz. Yine onu ilaçlarla yumurtasını büyütüyoruz. Yumurta takibi yapıyoruz. Ama e, sperme bir hazırlık yapıp, erkekten spermi alıyoruz. Bir hazırlık e, yapıp işte bir hızlandırma, daha besleyici ortamlarda e, tutarak E, bunu incecik bir kanülle kadının rahim ağzından geçerek rahimin üst kısımlarına, tüplere yakın bölgelere bırakıyoruz. Yani sperm gidecek, e, tüpteki döllenme tüpte olur. Yumurtayı tüpte bulacak ve kendisi dölleyecek.
Evet.
Daha sonra da gebelik, yani döllenmiş yumurta gelip rahime yerleşecek ve gebelik bekleyeceğiz. Bu tabii hem e, maddi manevi çok daha basit bir yöntem. E, maddi açıdan da daha ucuz bir yöntem. Ve ilk aşamada uyguladığımız, tabii uygun olan vakalara, yani ciddi erkek probleminden bahsettim demin. Onlar da aşılama uygulayamayız zaten. Onu hekim mutlaka ki çifte söyler. Ee, ama daha hafif erkek faktörü olan vakalarda aşılama yöntemiyle gebelik elde edebiliyoruz tabii ki. Mikroenjeksiyon da onun şu andaki en gelişmiş kısmı.
Yani şöyle sıralarsak hocam, aşılama, mikroenjeksiyon ve tüp bebek. Bu mudur? Böyle bir sıraya koyabilir miyiz?
Ee, şimdi tüp bebeği ayrı almayalım. Tüp bebek mikroenjeksiyon aslında. Yani şu anda tüp bebek denilen, denince kastettiğimiz hep mikroenjeksiyon.
Öyle mi?
Evet öyle. Artık o ileri tekniği kullanıyoruz çünkü. Yani aşılama
Neden peki biz hocam tüp bebek diyoruz?
e, öyle başlamış adı. <laughs> Mikroenjeksiyon daha Latince tıbbi adı oluyor bir noktada. Hastalarımız tüp bebek diyebiliyorlar tabii buna. Mikroenjeksiyonla aşılamayı karıştırıyor hastalar. Yani aşılama olarak algılıyorlar. Halbuki öyle değil. Mikroenjeksiyon tüp bebektir.
E biz hepsini karıştırdık.
Aşılama <laughs> yok. Aşılama ilk önceki, ilk aşamadaki tedavimiz aşılamadır uygun vakalara. Ee, ama daha ileri vakalarda uyguladığımız tüp bebek yönteminin adı da mikroenjeksiyondur.
<laughs> Tüp bebekte gebelik şansı ne kadar?
Evet, gerçekten öyle.
Ve e, şunu sormadan da geçemeyeceğim. Her kısırlık problemiyle karşı karşıya kalan her hanım tüp bebek tedavisi uygulaması yaptırabilir mi?
Ee, tabii ilk etapta onu önermiyoruz. O zahmetli bir tedavi tabii ki yani ve en son aşama tedavi. Ee, önce daha basit sorunlar söz konusu olabilir. Yani basit bir enfeksiyonu tedavi edersiniz. Hastanın gebeliğine mani olan bir enfeksiyon, onun sonucunda da çocuk sahibi olabilir. Veya bir e, hormonal dengesizlik vardır, yumurtlama problemi vardır hastalarla. Artık günümüzde ilaçlarımız da çok gelişti. E, hem ağızdan alınan haplar olsun, hem enjeksiyon tarzı, iğne tarzı kullanılan ilaçlar olsun. E, onlarla hormon bozukluğu düzeltilebilir veya e, halk arasında süt hormonu denilen bir e, hormonumuz vardır, prolaktin hormonu. Onun yüksek olması yine yumurtlamayı bozar, gebelik elde edilmesini güçleştirir. Bunların tedavi edilmesi, hani bu konulara aslında hiç değinmedik. E, basitçe, basitçe yapılan bir hormon tahlilinden ortaya çıkar ve onun e, ağızdan kullanılan ilaçla normale indirilmesi hastanın e, yumurtlama problemini ortadan kaldırır, adet düzenini e, sağlar ve gebelik elde edilebilir. Veya tiroid problemleri aslında kadınlarda çok atlanan, farkına varılmayan ama çok yaygın görülen bir problemdir.
Tiroid problemi e, kısırlık yapar mı hocam?
Evet, yapar. Ee, özel, evet ve özellikle bizim ülkemizde Karadeniz bölgesinde e, tiroid problemi çok yaşanmakta.
Bir şey daha öğrenmiş olduk bugün.
O bölgenin beslenme alışkanlıklarıyla e, ilgili biraz da. E, ve guatrla ortaya, yani büyümeyle ortaya çıksın veya çıkmasın, hani gizli guatr denen veya az çalışması veya çok çalışması, her ikisi de aslında gebeliğe engel durumlardır. Gebelik elde edildiği zaman devamına engel durumlardır. Hani bunların tedavi edilmesi bile e, hastayı bebek sahibi olmasını sağlar. Ama e, diyelim hormonal bir dengesizlik de hastada bulamadık veya e, belki tüplerinde bir tıkanıklık söz konusu. O zaman tüpü tıkalı, tıkalı olan bir hastanın, her iki tüpü de tıkalı olan bir hastanın e, başka yöntemlerle hiç uğraşmaması, vakit kaybetmemesi lazım. O hasta direkt tüp bebek hastasıdır. E, veyahut da e, erkek problemi çok ciddiyse, yani sperm sayısı beş milyonun altındaysa, rakam da verelim çünkü bazı hastalarımızın ellerinde e, tahlilleri oluyor malum. beş milyonun altındaysa, e, hızlı yani ileri giden spermleri hiç yoksa, hareketlidir çünkü spermler ve, ve ileriye doğru programlanmışlardır.
Yani erkekte hiç sperm yoksa
E, yoksa da var e, o bu tüp bebek hastası olması durumunda. Tabii onda ayrı bir yöntem daha yapıyoruz. Erkekte normalde hiç sperm yok diyelim.
hı hı.
Hiç sperm yoksa o zaman e, hani azlıktan bahsetmiyoruz burada. Normal sperm tahlili yaptırdığımız zaman hiç sperm çıkmıyor ki bunun tıbbi adı da azospermidir. E, böyle bir durumda biz erkekten cerrahi yöntemlerle sperm elde etme yoluna gidiyoruz. E, bu yöntemlerle ya iğneyle erkeğin testislerinden e, çekilen e, materyalle sperm aranır.
Sperm.
İğneyle gelmeyebilir durumuna göre hastanın, tabii onun bir ön değerlendirmesini yapıyor ürolog arkadaşlarımız. E, veya biyopsi e, ama mikroskop altında bakılarak ve bir tüp bebek merkezinde yapılan biyopsiden bahsediyorum. Bu hataya çok sık düşülüyor. Hastalarımıza da onu buradan vurgulamak istiyorum. Yani herhangi bir yerde çocuk sahibi olamayan erkek hasta, azospermisi olan, hiç sperm olmayan bir hasta herhangi bir yerde bir biyopsi yaptırmasın. Çünkü e, genellikle büyük ve körlemesine parçalar alınıyor ve daha sonraki bizim tedavilerimizi bu durum güçleştiriyor. Bizim yaptığımız çok önemli bir konu çünkü böyle hastalara çok sık rastlıyoruz.
Hmm, bu çok önemli bir konu hocam.
Ha, neymiş, teşhisi neymiş diye teşhis amaçlı alınıyor ve onlar e, hani atılıyor gidiyor sonuçta, parça e, patoloji sonucu bildiriliyor. Ama onun bir tüp bebek merkezi olmadığı için orada dondurulması, saklanması mümkün olamıyor.
Bir kez daha tekrar edelim sevgili izleyicilerimiz için. Erkekte hiç sperm olmaması durumunda azosperm denilen bir uygulama var değil mi hocam anladığım kadarıyla?
Azospermi adı, durumun adı.
Hocam tüp bebek uygulamasını biz sadece kısırlık için konuştuk ama e, şimdi tüp bebek uygulamasının yapıldığı başka yerler de var.
Evet.
Ne gibi?
Hı hı.
Mesela eğer ailemizde bir takım genetik hastalıklar varsa ve e, bunu dünyaya getireceğimiz çocuğa da yansımasını istemiyorsak bu noktada da galiba tüp bebek uygulaması yapabiliyoruz değil mi?
Evet, bu noktada da yapılabiliyor. Ee, tabii çok sık rastlanan durumlar değil. Çünkü bütün genetik problemlere bir çözüm değil. Her şeyden önce onu söyleyelim.
Hangi genetik problemlere çözüm hocam?
Ee, dokuz tane kromozoma bakılabiliyor şu anda. Bizim normalde e, yirmi üç çift kromozomumuz var. Ee, mesela ailesinde bizim ülkemizde özellikle Sık görülen bir durum. Bir Akdeniz anemisi denen bir kansızlık hastalığı vardır. Özellikle Kıbrıs, güney kesimlerinde sıklıkla görülür ve e, ailevi öyküsü vardır, yani geçiş söz konusudur. Bu durumda e, doğacak çocukta bunun olmaması için e, tüp bebek yöntemiyle elde edilen o döllenmiş yumurtalardan parça alınmakta. Ve o parçada e, genetik materyali inceleniyor, kromozomları inceleniyor. E, eğer böyle bir Akdeniz anemisi taşıyorsa o embriyo transfer edilmiyor. Bunu taşımayan e, embriyo anne karnına yerleştiriliyor, anne rahmine yerleştiriliyor. Bazı kas hastalıkları için söz konusu ayrıca. E, bazı metabolik hastalıklar için söz konusu. E, ama dediğim gibi her vakaya yapılacak bir uygulama değil. Ee, özellikle aile öyküsünde olan, daha önce bununla ilgili problem yaşanmış e, gebeliklerde seçilerek, e, çiftlerde seçilerek böyle yöntemler uygulanabilir.
Ülkemizde galiba yasak ama hocam cinsiyet ayrımı için de yapılabiliyor galiba, değil mi?
Evet, ülkemizde yasak ama e, ama teknik olarak yapılabilecek bir yöntem. Cinsiyet tayini yapılabilir ama bizim ülkemizde bu yasak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, sorulacak o kadar çok soru var ki sevgili izleyicilerimiz. Doçent Doktor Birgül Gürbüz hocamız bizlerle birlikteydi. Kısırlık tedavisi ve tüp bebek uygulamalarından bahsettik. Çok teşekkür ediyorum.